Merhaba değerli arkadaşlar, Mitsubishi Carisma'nın sorunlarından bahsedelim. Yarı pazardaki en popüler yeni Mitsubishi modellerinden biri kesinlikle Carisma'dır. Bunu bizimki olarak adlandırabiliriz çünkü bu, özel olarak Avrupa pazarı için geliştirilmiş bir Mitsubishi modelidir. Buna göre, mekanik akrabaların kökenidir. 1998 ila 2004 döneminde, bir yeniden tasarımla, Nedcar fabrikasında bir ortak girişim sistemi altında üretilmiştir. Volvo. Fabrikanın kendisi 1996'ların başında inşa edildi, ancak Mitsubishi tarafından Hollanda hükümetinden satın alındı ve XNUMX yılında Volvo ile paylaşıldı. Volvo'da ise %50/50 oranında. Ayrıca sadece benzinli motorların Japon olduğunu, dizel motorların ise Japonlardan geldiğini de ekleyebiliriz. Renault. O zaman kendinize şu soruyu soracaksınız: Avrupa'da üretildiğinde hangi Japon modeli Avrupa parçalarından oluşuyor ve motor yelpazesinin yarısı Avrupa kökenli? Carisma'nın kalitesinin Japonya'dan gelen safkan Mitsubishi modellerinin, özellikle de göreceli selefinin seviyesinde olmadığı doğrudur. Modeller piyasaya sürüldü, ancak bu model yine de özellikle bizimki gibi daha zayıf pazarlar için faydalı oldu. Carisma kariyeri boyunca 1300 cm3, 4G13, 1600 cm3, 4G92 ve 1800 cm3, 4G93 benzinli motorların yanı sıra 1900 cm3, F8, F9QT, dizel motorlar taşıdı. Benzinli motorlar Colt, Lancer serisi motorlara benziyor. Bu iyi bir şey çünkü harika çıktılar. Bunlardan öne çıkan 1800 cm3 motor, GDI konsepti, ilk parti benzinli doğrudan enjeksiyonlu benzinli motor, parti üretiminin başlatılması hala cesaret gerektiriyordu. Ayrıca 4 kapılı sedan ve devasa bagaj hacmine sahip 5 kapılı hatchback olmak üzere iki gövde seçeneğiyle geldi. Teklif edilen en küçük 1300 cm3 motor son derece nadirdir. Bu yüzden bundan bahsetmeyeceğiz bile. Pazarın ve genel olarak en fazla sayıda örneğin odak noktası 1600 cm3 benzinli ve 1900 cm3 dizeldir. GDI çok daha nadirdir ve mimarisi nedeniyle uygun maliyetli bir gaz takmak mümkün değildir. Bu nedenle bu gerçek çoğu seçeneğin israfıdır. 1600 cm3 motor, basit yapıya sahip 16 valfli bir Mitsubishi DOHC'nin tipik bir örneğidir. Güvenilirdir, tek bir anahtar üzerinden bir trigger kayışı ile çalıştırılır ve bu nedenle büyük servis onun için pahalı değildir. Bunun için çok sayıda parça var ve bazı durumlarda silindir kapağı kontasını değiştirmenin yanı sıra, kullanım sırasında genellikle hiçbir sorun yaşanmadı. Bu nedenle hasar gören parçaların çoğu uygun fiyatlara satış sonrası piyasada.
Ayrıca, bu motor iyi gazdan daha fazla zarar görüyor, ancak sıralı bir tane takılması öneriliyor. 1800 GDI motoru bir pazarlık mücevheridir, ancak yapısı bir gaz tesisatı kurmayı neredeyse imkansız hale getirir ve bu nedenle favori değildir. Kısmen bundan dolayı, kısmen de daha küçük seri ve daha karmaşık kurulumdan dolayı. Bakımı daha pahalıdır ve yalnızca numune iyi ise önerilebilir. 1900 cm3 dizel motor Renault'a ait ve parçaların çoğunu modelleriyle paylaşıyor, ancak yalnızca motor söz konusu olduğunda. Geri kalan her şey Mitsubishi'ye ait ve bu kombinasyon bazen sahibine rekabet ortalamasından çok daha fazla maliyet çıkardığını biliyor. Motorun kendisi güvenilir, yedek parçaları mevcut. Ancak ne yazık ki bu modelde o küçük Japon havasını da kaybediyor ve neredeyse tüm karakteristik kusurlarıyla Avrupa modelini çalıştırıyor. Carisma'nın vites kutularında rulman sorunları vardı ve karakteristik bir arıza vites kutusu kolu burçlarıydı. Debriyaj seti benzinli 1600 cm3 motorlar için uygundur, GDI için ise benzinli ve dizel ucuz değildir. Trap oldukça dayanıklıdır, ancak sıklıkla ön tekerlek bilyaları hasar görür ve bunlar Mitsubishi tarafından ayrı olarak satın alınamaz, ancak satış sonrası piyasada bulunabilir. Arka trap susturucuları da sıklıkla etkilenir, ancak orijinal Silenaların bile satış sonrası yedek parçalarından daha uzun ömürlü olduğu kanıtlanmamıştır. Genellikle, merdivenden bozulabilen her şey satış sonrası piyasada uygun fiyatlarla mevcuttur, bu nedenle endişelenmek için abartılı bir neden yoktur. Aynısı frenler için de geçerli, tüm parçaların yedek parçaları var ve fiyatları da uygun. Elektronik aksamlar, özellikle GDI motorlarındaki gaz sensörü veya 1600 benzinli motorlardaki akış ölçer, çok pahalı bir onarım olabilir. Genel olarak, bu Avrupa modelinde Avrupa üreticilerinden parçalar bulunduğu için Bosch, Siemens ve benzeri Denso veya Hitachi bileşenleri kadar güvenilir değildir. Tüm Carismi'lerin can sıkıcı noktası tenekeciler ve hafif gruplardır. Kopyada parçaların neredeyse hiçbiri yoktur ve nispeten küçük bir araç serisine ait olduğundan, orijinaldeki parçaların fiyatları çok yüksektir. Neyse ki, Carisma'nın atık teklifi sağlamdır, bu nedenle bu tür öğeler genellikle kullanılmış parçalarla köprülenir. Benim önerim, içinde benzin bulunan 1600 cm3 benzinli bir araç olurdu. Kanıtlanmış Japon motoru, onu taşımak için geniş model yelpazesi, basit konsept, benzinle çalışan cihaz. Geniş bagaj, iyi performans, harika iç mekan, uygun parça fiyatları, neredeyse en iyi fiyat, kalite oranıyla Carisma benzinli aracı, her amaç için tek bir arabaya ihtiyaç duyan aileler için harika bir fırsat haline getiriyor.